Sevgili öğrencim hoş geldin. Bugün kampımızın 25. günüyle devam ediyoruz ve zarfları 6 soruda tamamen tekrar edeceğimiz bu videoya haydi başlayalım. Şimdi öğrencim, öncelikle abone olup bildirimleri açtığını biliyorum. Lütfen bu kanala destek ol ki yıl boyu seninle beraber çok güzel içerikler üretelim. Hocam şimdi öncelikle yukarıdaki parçada 6 çizili sözcük türleri bakımından eşleştirirsek hangisinin dışarıda kalacağını öğrenmemiz gereken bir soruyla karşı karşıyayız. Peki burada isimleri, sıfatları, zamirleri işledik, zarflara geldik. Soru çözümü olarak demek ki 4 tane artık sözcük türünü soru bakımından inceledik. O zaman biz kimileri sözcüğünün altı çizili ya, buradaki kimilerinin hatırlama, hani kimi insan deseydi sıfattı ama kimileri dediğinde çekim eki aldığında bunun rahatlıkla ne olduğunu hocam zamir olduğunu biliyorduk değil mi? O halde 1'e zamir dedim. 2'ye bakalım. Daha da artıyor. Artıyor. Nasıl artıyor? Daha artıyor. Şimdi fiili belirtmiş miktar bakımından, azlık çokluk bakımından. O halde bunun zarf olduğunu söyleyebilirim. Biraz sıkıntı gören kimse. Ne kadar sıkıntı? Biraz sıkıntı. O halde buradakinin de sıfat olduğunu rahatlıkla gösterebiliriz. Peki hocam biraz sıkıntı, daha ve kimileri, zamir, sıfat, zarf. O halde 4 ve 5 artık bizim için dışarıda kalma ihtimali yüksek sözcükler. Bu yüzden derken kimseler bu yüzden hayatı küsüp diyor. Bu yüz neden? Hangi yüz? Bu yüzden. Dolayısıyla burada bir işaret durumu söz konusu olduğu için biz buna rahatlıkla sıfat diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Peki kaçırıyor, yavaş yaşayıp girişimden uzaklaşıyor. Şimdi yavaş yaşamak. O halde fiilimsi de belirten neydi hocam? Tabii ki de neydi bunun içinde? Biz buna rahatlıkla zarf diyoruz. O halde hocam 3 sıfat, 4 sıfat, 2 zarf, 5 zarf. Geriye kalanı rahatlıkla ne yaptık? Bulduk. Yani 1'deki zamir tek başına kullanılmış oluyor. Peki hocam hadi 2 ile devam edelim. Şimdi yukarıdaki cümle aşağıdakilerden hangisi yoktur? Yukarıdaki cümlede hangisi yokmuş? Zevkle izledim. Nasıl izledim? Zevkle. Bir defa burada nasıl sorusunun cevabı olduğu için bir durum zarfını gördük. Son gösteri derken gösteri ilk son bakımından aynı şekilde sıfat durumunda mıdır? Sıfat durumundadır ama burada sıfat olmadığı için biz şu an zarflara odaklanacağız. Sabah çok mutlu açtım gözlerimi. Mutlu açtım. Nasıl açtım mutlu? Durum zarfı çok mutlu dediğinde aynı şekilde miktar zarfını da götürdük. Niçin düşünmeyeyim seni? Neden düşünmeyeyim? Soru zarfı tamam doğru. Öteye bakarken, nereye? Öteye bakarken yer yön zarfı öte, öteye. Peki hocam şimdi şurada şöyle düşün. Öte, buraya yer yön zarfı dedik. Ama öteye dediğimiz hatırla hemen ileri, ya şuraya şöyle çizeyim. İleri, Geri, öte, beri. Şimdi sen buna yer yön zarfı dedin. Ama burada dikkat edersen öteye bakarken diyor. Şimdi burada bir E, A durum eki aldıysa hatırla hemen çekim eki aldığında ne oluyordu hocam? Artık zarf görevinden isim görevine evrilmiyor muydu? O halde yer yön zarfı diye bunu gösterirsek gideriz. Peki hocam zaman zarfı var mı? Bakalım. Sabah çok mutlu açtım gözlerimi. Ne zaman? Sabah. Biz bunu da götürdük. Buradaki tuzağa düşmedik. Yer yön zarfının kullanılmadığını yakalamış olduk. Harika. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı zarfla sağlanmıştır? Soru anlamını zarfla sağlayan sözcük. Bu işe karışmamanı kaç kez söyledim? Şimdi kaç kez? 3 kez. Bu sıfat mıdır? Evet. O halde zarf değildir. Gitti. Yine hangi kitap? İşte hangi kitabı diyor. Kırmızı kitap, beyaz kitap. Burada biz bunu gösteriyoruz, sıfat olarak belirtiyoruz. Hırsızların kaçı derken hırsızların 3'ü zamir cevabı. Evde portakal vardı. Ne kadar aldın? Şimdi ne kadar aldım? 3 kilo aldım, biraz aldım ya da işte çok aldım, az aldım. Dikkat edersen almak fiilini gösteriyor miktar bakımından. O halde ben burada C, D diyebilir miyim? Diyebilirim. E'ye bakalım. Hangisini alayım derken orada yine bir zamir durumunda, yani nesnelerin ya da eşyaların hangisi anlamında kullanılması bakımından zamirdir. O zaman D seçeneğini rahatlıkla fiili miktar bakımından gösterdiği için zarf olarak kullanılmıştır. Devam. Hocam yukarıdaki numaralama cümleler ile ilgili hangisi yanlıştır? Şimdi cümle cümle gideceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde. 1. Birinci cümlede zaman zarfı vardır diyor. Babamın arkadaşları birazdan gelecek derken şuradaki birazdan neydi hocam? Zaman zarfıydı. Beşinci cümlede yer yön zarfı bozuk aracını aşağıya itti. Şimdi hatırla hemen hocam, şurada az önce göstermiştim. Bu büyük bir çeldiricidir. Yer yön zarfına ek geldiği zaman artık o isimleşiyor. Yer bildiriyor. Dolaylı tümleç anlamında kullanıyor cümlede. O halde ben buna artık ne diyemem? Yer yön zarfı diyemem. Bu artık isimleşmiştir. O halde burada tuzağı yakaladık. Peki ikinci cümlede durum zarfı vardır. Öylece oturdu. Nasıl? Öylece. Yine durum zarfı vardır üçüncüde. Dönerek gitti. Nasıl gitti? Dönerek gitti. Durumunu belirtiyor, o anki halini. Zarfa yer verilmemiştir diyor dördüncü cümlede. Çocukların oynadığı dar sokakları geziyoruz. Evet, sıfat var ama zarf yoktur. O halde B seçeneğiyle devam ediyoruz yolumuza. Haydi bakalım. Güzel. Hocam şimdi 5. soruyla bakalım. Yukarıdaki cümlede numaralanmış sözcükler tür bakımından eşleştirilirse hangisi dışta kalır? Yani isim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem, fiil tür bakımından demiş. Sen dediğine göre bu bir nedir hocam? Zamirdir. Onun derken zamirdir, değil mi? Ne kadar yorulduğunu o anda derken o an hangi an? Bu sıfattır. Anlasaydın durumlar çok kötü olmayacaktı. Şimdi Çok kötü, kötü. Şimdi sıfatları miktar bakımından belirten neydi hocam? Zarftı. Peki kötü olmayacak derken burada ne var hocam? Kötü olmayacak. Mesela ne kötü olacak, iyi olacak, nasıl olmak fiili, o fiili belirten ya da niteleyen durum neydi? Zarftı hocam. Bu da zarftır. Kötü çünkü olmayacak ya da olacak derken fiili gösterir. O halde zarfı da miktar bakımından belirten yine aynı şekilde zarftır. O halde zarf zarf şu gitti. Zamir zamir bu da gitti ama buradaki nedir hocam? Sıfattır. Anlaştık mı? Evet. Geldik 6. soruya. Hocam şimdi burada birden fazla zarfın kullanıldığı cümleyi bulacağız. Seçeneği bulacağız. Eşyaları aşağıya indirdi ama dolapları yukarıya çıkardı. Şimdi burada şöyle bir şey gördün mü? Aşağıya ve yukarıya. Ama buradaki ya yani yönelme durumu alması bakımından zarflıktan sıyrıldığı için dolayısıyla burada zarfın olmadığını görüyorum. Şu ortamdan biraz uzaklaşsak derken biraz sözcüğü var ama bir tane olduğu için yine gitti. Bahçe kapısı her zaman açık durur. Şimdi durmak fiilini yakaladım ben. Tamam. Nasıl durur? Durmanın durumu açık durmak. Evet. Şimdi açık durur bir tane buldum nasıl sorusuyla. Bir de ne zaman? Her zaman. O zaman zaman bakımından da bulduysam rahatlıkla birden fazla diyebilirim. Mahalleye doğru yaklaştıkça tek bir yapı ne zaman? Mahalleye doğru yaklaştıkça. Tek amacım mutlu çocuklar yetiştirmek derken mutlu çocuk burada sıfat. Dolayısıyla C seçeneğini rahatlıkla zarf olarak söyleyebiliriz. Kıymetli öğrencim, bu olay bu kadar. Şimdi hemen edat, bağlaç, ünlem testiyle diğer günde, diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.